Bir tam bir yarım. Oraya bir tam bir yarım. Ben anladım.
Böyle mi başlayacak?
Ne yapacağımızı anladım.
Şuradan.
He?
Bekle. Düşersin az gel. Az gel. Düşersin az gel.
Şimdi bebeğim yapacağımız şey şu. Biz buraya elli iki elli iki keseceğiz, tamam mı? Şu sıfırdan başlayacağız. Sıfırdan başlayacağız. Bir tane koyacağız, bir tane boş bırakacağız. Tabi aralarında birer tane de normal boşluk bırakacağız. Şu kadar, şu kadar. Anladın? Bizim elimizde şöyle bir şey olacak. Bunun aynısından bir tane de arkada var ya. Arkayı da aynı şekilde yapacağız. Yani bunlar üst üste geldiğinde yan yana, arkayı da koyduğumuzda dümdüz gidecek ve o aralar boş kalacak.
Hı hı, dümdüz olacak.
Biz işte o araya da kızağımızı yapacağız. Tamam tamam.
Bence gayet başarılıydı. Sessizdi yani. Bence çok başarılıydı.
Eline sağlık. Tamam ya.
Kayıt.
Takipçilerimize anlatmak ister misin?
Yani karavan ve campervanlar için herkesin bir şekilde yaptığı bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ben bunu döndürdüm herhalde ya.
Hava biraz soğuduğu için şurada ateşimizi yaktık.
Allah Allah.
Emre el salla. Bu da bizim mahallemizin Emre'si.
Efendim.
Şu anda ne yapıyorsun?
Şimdi şu aralara girecek olan, yani bunu biraz daha açıp hani yatak yapmamız için şey lazım, taşıyıcı lazımdı. Bunu yaptık. Aslında ortaya atmasak da olur gibi ama ben yine de sağlam olsun diye ortaya da bir tane atacağım. Biraz e, ya yamuk gibi oldu da.
Bir karar ver nerede duracağına.
Yamuk gibi oldu da şurası. Bunu gerdirmek lazım. Onu daha sonra hallederiz. Şimdi şu ortayı bir halledelim. Şöyle olacaktı. Ve şöyle hiç uğraşmayayım. Şuradan dümdüz keseyim onu.
Bu bizim iki parçalı hem kasa, bu bagaj tarafı, bu arka koltuk kısmı şu şekilde. Hı hı.
Şimdi içindekiler geçebiliyor ya. Şimdi e, biz aracın içinde kullanacağımız malzemeleri bitirdik. Bir işte verniklemesi falan kaldı. Şimdi dış tarafa arka bagajı açtıktan sonra kullanabileceğimiz bir masa yapmayı düşündük ve bugün e, o masayla ilgili şöyle biraz daha yakından nur çekebiliyor musun şuraları? Daha rahat gösteririz. Şuralara şöyle e, L şeklinde olan vidalardan taktık. Masa yapacağımız malzemeye de şöyle halka şeklinde olan işte e, vida gibi olan şeyden gömdük.
Üç tane toplam. Burada da zaten bizim üç tane taşıyıcımız var. O üç taşıyıcıyı oturttuğumuzda e, bunu tutuyor olacak. Yine şu köşeden şuraya doğru da şöyle bir ip yine veya bir deri bir parçadan taşıyıcı yapacağız. Onu zaten yaparken yine çekeriz. E, şimdi buraya bir lavabo sistemi yapmayı düşünüyoruz. Şöyle çok kıymetli kayınvalideciğim bana böyle bir malzeme verdi. Kullan, yani kullanmıyor musun dedim. Senin için feda ediyorum dedi. Sağ olsun. Bunu buraya gömeceğiz. Bir yuvarlak belirledik. Şuraya, şu, şuraya göre aldık ölçüsünü. Çünkü şurası biraz ince olduğu için taşımayabilir içi su dolduğunda. Gerçi biz bunu delip buraya yine lavabo gideri takacağız ama olsun, yine de taşıyabilsin. Biraz olmadı. Yani şu, şu kadar yukarıda kalabilir. Ee, onu göze aldık. Şimdi bunu deleceğiz ve dekupajla bu yuvarlağı keseceğiz bu şekilde. Şöyle bir tane daha açayım ben.
Buradan bir tane daha delik açsana.
Şuradan mı?
Uçtan ha.
He, tamam.
Arkanı.
Az daha genişleteceğiz ama düzgün genişletmemiz lazım. Sandığımdan daha geniş oldu. Ee, yani şimdi ben mesela şu an full yattığımda bile buraya iki, iki kişi daha yani sığar. Hani rahat üç kişilik oldu la bu yatak. Şöyle ayağım da bak tam uzanıyor bu arada. Daha şey tam açmadım.
Tabii canım.
Ön koltuklar az daha öne gidecek. Yani şu an az bir şey değiyor ayağım koltuğa ama öne gidince tam oluyor. Biraz daha uzamış oluyor.
Hatta kafayı bu tarafa koyarsın.
Kafayı bu oraya ağırlık biraz vermek istemem.
Yok yok, park halindeyken.
Ha, olabilir.
Bunu ileri ayağın oraya ayağını uzatırsın.
Ben bilsem var ya, bu son Bursa, İstanbul, Ankara yaptığımda böyle giderdim. Yolda perişan olduk anasını satayım.
Ne oldu ki? Yatacak mıydın?
Bir saat uyur devam ederdim da.
He.
Bence güzel oldu. Hacı abiler. İçinde şöyle oturayım bakayım kafam. Birazcık evet kafa değiyor. Şöyle oturunca biraz böyle toplu oturmak lazım. Az daha alçak yapabilirmişiz yani. Ama olsun, güzel oldu. Tatlı bir şey oldu.